Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün iki genç kanalında ne yapacağız? Bugün bisküvi challenge'ımız var. Arkadaşlar cezalı bir oyun oynayacağız bugün. Normalde bitiremeyeceğimiz biraz daha düşük kalitede e, bisküviler aldık. Yani bitiremeyeceğimiz derken bir tanesini bitirirken zorlanacağımız düşük kalitede bisküviler aldık. Yani tatları o kadar da güzel değil. Bunlardan arkadaşlar iki paket yiyeceğiz. Ee, en önce yiyen cezadan muaf olacak. Peki arkadaşlar cezamız ne? Cezamız soğuk havada arkadaşlar, arkada gördüğünüz e, sahada çıplak ayakla e, iki tur atma olacak. Gerçekten soğuk, gerçekten cidden soğuk. Keşke soğuğu da size yansıtabilseydik ama gezerken yansıtabileceğimize eminim. Şöyle suyumuzu öne koyalım. Kaç tane şeyimiz var kanki, bisküvimiz?
Şöyle.
bir, iki, bir, iki, dört, beş, beş, on, on beş.
Galiba on tane. on tane, yirmi tane. Evet.
Evet arkadaşlar yirmi tane bisküvimiz var.
Tam yirmi tane.
O zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, arkadaşlar susuz başlayacağız. Kesinlikle su en son.
Heyecanlıyım arkadaşlar. <laughs>
Tokken getirmiyor. Yok. Açken getirmiyor, tokken getiriyor bisküvileri bu arada. <laughs> Başlıyoruz mu? Kanka.
Başlayalım mı?
bir, iki, üç.
iki, üç.
Bismillahirrahmanirrahim.
Acaba su veren mi olsaydı lan?
Ağzımda dönmüyor.
Oğlum suyu, suyu niye yasakladık biz? Gitmiyor.
Ben yutamıyorum ha. Şey şey mi? Hı?
Çekmiyor.
Hı hı.
Oha!
<laughs>
Yavaş yavaş. Gebereceğim gebereceğim.
Yavaş yavaş. Ha, ha bak. Ha. Oh, çok güzel oldu. Aferin size.
Oha. Lan ben... Bitmiyor. İnan ki gitmiyor vallahi. Al bunu da ben yedireyim. Ay. Yine kaybettik ya. Arkadaşlar gerçekten suyum soğuk. Bunun üstüne bir soğuk su içerim herhalde.
Nefes alamıyorum. Evet arkadaşlar. Tebrik et. <laughs>
Gerçekten. Tebrik ederim arkadaşlar.
Gençler şimdi soğuk havada çıplak ayaklar, ne çorap ne terlik ne ayakkabı.
Mücahit arkadaşımı.
Mahmut Bey'in iki tur e, sahada betonda arkadaşlar yürüyüşünü koşuşunu seyredecek. Koştu işte. Koşuş değil de yürüyüş kanki.
Yürüyüş mü sadece? İnşallah saattir olmam.
Nefes alamıyorum lan.
Ama bura, bura kaldı lan. Göne giyerdin ha. Helal olsun valla.
Vallahi üçlü üçlü soktum ağzıma. O zaman geçelim şeye.
Hadi geçelim.
Hadi oradan devam edelim. Evet arkadaşlar, cezayı kesmenin zamanı geldi. <laughs> Acayip soğuk, zaten çocuğun titremesinden belli oluyor. <laughs> Şöyle <laughs> ayaklarını göstereyim.
Hadi çabuk.
Mahmut sen beni bir göster, ben nasıl duruyorum. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben mutlu bir şekildeyim. Adam şu anda bir tip bir. Kanki hadi başlayalım.
Hadi.
Çıkart terliğini.
Oh.
Dur bak yani videoyu netleştirelim.
Of buzlu. Lan.
<laughs>
Kaç derece bura?
Koşma koşma.
Lan vallahi buz gibi.
Işığa doğru git kanki, seni görelim iyicene.
Lan yolum niye?
Vallahi billahi arkadaşlar acayip bir soğuk var dışarıda. Vallahi ben montlandırıyorum. Hadi gel hadi gel.
Ya insan evladına yapılır bu. <laughs> Lan vallahi ayağım hissetmiyor. Koşayım kardeş vallahi ya.
<laughs> Mahmut duygu, duygu ve düşüncelerini bize söyle Mahmut.
Yemin ediyorum bak. Ah. Buz gibi. Buz gibi.
Arkadaşlar Nevşehir'deyiz. Yani öyle deniz tarafı bir şehir de değil.
Lan mücahit şakası yok bunun.
Mahmut nasıl koşmayacaktık Mahmut, ne oldu?
Kardeş vallahi yapacak gibi değilim, yapma. Nerede senin? Ayağımı hisset.
<laughs>
Vallahi ayağımı hissetmiyorum. Ayağım uyuştu. Ayağım uyuştu.
Kardeşim tebrik ediyorum, cezanı iyi bir şekilde yaptın. <laughs> Tebrik ediyorum. Evet arkadaşlar.
Vallahi bilsem o o rondoları var ya, hepsini beşer altışar yerdim. O kadar kötü bir durum vallahi. Oh.
Evet arkadaşlar, eğer ki videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Daha başka videolarda görüşmek üzere. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve bol bol yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu kanalımızdan da dediğimiz gibi e, hediyeler göndereceğiz. Şimdilik hoşça kalın. İki Genç kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Hadi arkadaşlar. Görüşürüz.